Umuda çıktığımız bu yolda bir merdiveni daha kazasız bir şekilde atlatırız. Ligin son sırasında olmasına rağmen on iki saatlik on üç saatlik bir deplasmana bu kadar taraftarın gelmesi gerçek bir cefa göstergesidir. Cefanızdan, vefanızdan, özverinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, birkaç tane husus var. Onları konuşmamız lazım. Biz bu tribünlerde dedik ki ben ve kardeşlerim, ekibimiz olduğu müddetçe bu tribünlerde hırsızlığı bitireceğiz dedik. Ama yolda on iki saat boyunca onlarca, yüzlerce tesisi geçerken beş yüz tane taraftarın içerisinden beş tane yavşak çıkıyor ve Adanaspor taraftarının adını kirletiyor. O yavşakların, ver bana. O yavşakların kim olduğunu biliyorum. Güvenlik kamera görüntüleri burada. Hepsinin amına koyayım. Hepsinin amına koyayım. Ve dönüşte teslim edeceğim onları tesise. Ya adam gibi maçtan sonra gelip abilerine teslim eder çaldıklarını ya da onları çaldıkları tesislerde bırakacağım. Beş tane yavşak çıkacak. Adam haber merkezleri çağırdı. Akşam flash haber. Adanaspor taraftarı Bursa'ya giderken hırsızlık yaptı. O adam Adanaspor taraftarı olamaz. O şerefsiz namussuz benim Adanaspor'umun adını kirletemez.
Allah'ını severim ben.
Sadece teslim etmeyeceğiz. Olur da bırakırsa onların burunlarını kırdıracağım. Çok sinirliyiz. Çok sinirliyiz. Biz dedik ki bu tribünlerde hırsızlık bitecek. Açsan gel, doyurmazsak çal dedik.
Bravo.
Hangi gün sözümüzü yedik? Hangi gün size çorba ısmarlamadık? Aç bıraktık. Burada onu yapan namussuzlara söylüyorum. Sizleri tenzih ediyorum. Hepsinin fotoğrafları bende. Biz en arkadan nal toplamaya gelmiyoruz. Sizin pisliklerinizi örtmeye geliyoruz en arkadan. Herkes ayağını denk alsın. Herkes ayağını denk alsın arkadaş. Adanaspor taraftarı yolda hırsızlık yapmayacak. Biz bu şehrin asil taraftarıyız.
Hadi götü yiyorsa bu dakikadan sonra bir tane tesbih çal. İkinci konu. Biz buraya gelirken biz buraya gelirken bir ağacın gövdesi olarak geliyoruz. Bugün yirmi tane dal vardı ya da yirmi beş. Bu dal kopmaması lazım. Sen buraya geldin. Sıkıntı yaşamadığın bir şehir, sıkıntı yaşamadığın bir takım. Eyvallah. Maçlara gidebilirsin. Basketbol eyvallah. Ama kardeşim o altınızdaki minibüsü babanızın parasıyla size kiralattırmıyoruz. Kimse şoförü Adana'dan stat yerine gelene kadar başka bir istikamete götürme hakkı yoktur. Ve götürmemelidir. Basketbol maçına gideceksen yaya git. Hatta gitme. Hatta bize niye sormuyorsun? Neden sormuyorsun? Senin anan, baban, abin, kardeşin bize emanet etmiyor mu? Hanginizin annesi babası bizi tanımıyor? Bunu sadece beş on kişiyi kastederek söyledim. Biraz mizacım sert olmuş olabilir bugün. Özellikle öncelikle bayanlardan ve hepinizden özür diliyorum. Çok güzel bir atmosfer olacağına zerre kadar şüphem yok. Takım iyi gidecek ve galibiyet serisinde Allah'ın izniyle Bursa'da start verecek. Helal olsun. Yok, yok, yok. Allah'ınızı, peygamberinizi severseniz, Refik Reis demeniz her insan gibi beni de tabii ki hoşuma gidebilir. Ama istemiyorum, namusuma, evladıma istemiyorum. Burada olacaksa sadece Adanaspor ve Turbeyler olsun. Turbeyler güçlü olursa Adanaspor güçlü olur arkadaşlar.